Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Kıyafet seç yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, gözü kapalı kıyafet seçme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce kıyafet seçeceğiz. Bunlar. Bu bir kötü bir iyi olacak arkadaşlar. Bu kötü olan, bu da iyi olan Ebrar'ın tişörtü. Bunları karıştırıyorum. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ, bunu seçti. Sakın arkana bakma. Bunlar da altlarımız. Bu kardeşiminki. Bu da benimki böyle. Gecelik gibi. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sırada çantaya geçelim. Bu ablamın çantası. Bu da kardeşimin çantası. Ee, sağ mı sol mu?
Sağ. Neyse ama ses çıkartma çünkü atlıyorum sesi.
Bu başörtüsü arkadaşlar. Bu da kardeşimin kulaklığı. Karıştıralım. Sağ mı sol mu?
Sol.
Bu annemin çorabı. Bu da kardeşimin çorabı. Sağ mı sol mu?
Sol.
Evet arkadaşlar, kardeşim giyinsin gelsin. Bak.
Aa.
Oldu. Nasıl oldu? Bizi buraya. <laughs> Çok komik bir kombin oldu. Bu kombinle dışarı çıkar mısın? Çıkmaz mısın dışarı? Çoraplara bak. Bu çantayla şey, e, bunun adı neydi? Pantolonu uyumlu renk çıktı. Çorabıyla başındakinin adı kulaklığı takım oldu. Bu üstündeki takım olmadı pek. O da olsun artık. Ama bence çok komik oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim <laughs> bildirim tuşunu da aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bildirim tuşunun adını da zil koyalım arkadaşlar. Zile basmayı unutmayın. Hoşçakalın.